Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Son Player of the Week paketlerinden çıkardığımız isimlerle sahaya çıkacağız arkadaşlar. Ben oynamadım. Haftanın oyuncularından paket açılımı gerçekleştirdik. Yeni Player of the Week paketi gelecek. Çok az bir zaman kaldı. Bu isimlerle oynamadım. Bu hafta da pek maç oynayamamıştım. Bir oynayalım. Ben genelde her hafta Player of the Week futbolcularla maçlar oynamaya çalışıyorum. Son çıkardığımız Player of the Week kartları kimlerdi? Onları hemen bir kadroya alalım. Dizilişi değiştirmek zorunda kalabiliriz. Öyle bir durum var. Gasperini'yi denerken en son Gasperini de, Gasperini menajerini alıp denemiştik. Böyle sahaya çıkmışız. Şimdi bir değişiklikler yapalım biz. Frimpong şu bölgede kullanabiliyoruz. Şimdilik şöyle kanada çeksek. Sağ bek ya da savunmaya kimleri çıkarmıştık? Sol bekimiz var. Onu da oradan kadroya alalım. Stoperimiz şöyle sağ stopere yerleştirdik. Santrafor Thuram'ı çok merak ediyorum. Lukaku gibi, eski Lukaku gibi bir kart olmuş. Fiziksel olarak güçlü, hız da var, bitiriciliği de fena değildi. Güzel özellikleri var bu kartında. Göbek futbolcumuz düşük seviyeli. Pirlo'nun olduğu yere alalım. Stoperimiz Burn, uzun boylu. Sol bekte de kullanabiliriz kendisini. Ha, bu eski bir kart. Santraforumuz diğer isim de sol kanat. Gayet güzel bir dağılım oldu. Ferran Torres'i de merak ediyorum. Sağda nasıl oynayacak arkadaşlar? Frimpong'u ileride kullanacağız. Bu ismimiz sağ bekte oynayamıyor. Dörtlüye de geçebiliriz ama böyle kalsın. Adamımızın oyun tarzı bitirici bek. Ferran Torres boşluk kollayan oyuncu diye hatırlıyorum. Frimpong'a baktığımızda boşluk kollayan oyuncu gelmiş Frimpong'da. Hızlı, süratli bir isim. Burada şu önemli, ayaklara bakalım. Sağ ayaklı bir doksan üç boyunda, fırsatçı golcü. Ofansif farkındalığı çok yüksektir. Bitirici kafa, o değerleri güzel. Hız seksen sekiz, hızlanma seksen üç. Zayıf ayağını nadiren kullanıyor. Onu ben sola alayım. Oradan sağ ayağıyla belki vuruşlar gerçekleştirebiliriz. Thuram'a baktığımızda arkadaşlar sağ ayaklı fırsatçı golcü. Buraları iyi. Kafa da var. Hız da güzel. İki ayağını kullanıyor. Yüksek. Yani zayıf ayağını nadiren kullanıyor ama kullandığında etkili kullanmakta. Kenarda da bayağı yüksek seviyeli isimlerimiz var. Otomatik oyuncu değişikliği bende açık arkadaşlar. Oyun ikinci yarıda değişiklikler yapabilir. Thuram, Thuram nerede? Şurada. Arka tarafa da şeyi alalım o zaman. Hatta onu ön tarafa mı alsak? Ön tarafa alalım. İki santraforumuzu da ön direk, orta direğe, kornerde yerleştirdik. Bir böyle maça çıksak hızlı kontratakla başlıyoruz. Gasperini uzun topla kontrayla da oynayabiliyor. Baktık istediğimiz gibi oyun olmadı. Oyun tarzını değiştirebiliriz. Rakibimiz geldi. bir nokta eFootball diyor. üç bin iki yüzün üzerinde kolektif gücü var rakibimizin. Form durumuna baktık bu şekilde. Rakip eski bir kullanıcı galiba ama Ronaldinho'nun bu kartı, evet eski kullanıcı. Bu kartı eFootball'da hiç gelmedi. Sarı efsane kartı bir kere geldi. eFootball iki bin yirmi üçte olabilir karnaval kampanyasında. O sarı Legend kartı ama bu kartı hiç eFootball'a gelmemişti. Kırmızı olan ikon kartı PES zamandan kalma bir hesap. Bombacı Messi var. M S N paketini arkadaşımız çıkarmış.
Forlan'ın Atletico Madrid zamanından kartı. Bedavaya çıkarmadığı Carlos, Cafu, Sneijder'i de almış olabilir bedavaya. Bazıları bedavalara alabildiğimiz oyunculardı. Cristiano Ronaldo'nun bu kartı da kenarda. Geriye doğru çekti. Pasını verdi. Ortası vurdurmayalım. Patrick Vieira yetişemedi. Tam da önünde kaldı kalecimiz. Oo, çok iyi pas. Çok iyi pas attı orada. Onu çok iyi düşündü. Demek ki zaman zaman yaptığı bir şey rakibin. Şuraya bakın nasıl geçirdi savunma arkasına pası ve orada da acele etmedi, pas verdi, gol attı. Bayağı iyi bir oyuncuya karşı oynuyoruz. Soğukkanlı. Şu ismi bir atsak. Hadi Belersen çok iyi. Thuram atmalıydı bunu. Adam önünü açtı. En zor şeyi yaptı. Topu kaybetmedi. Fiziğini çok iyi kullandı ama bitiricilik sıkıntısı var. İsabetsiz vurdu. Patrick Vieira. Thuram'a doğru. Hadi be Thuram, kurtar git. Thuram gidiyor. Çok güçlü. Sağına çekti. Vurdu, golü kaydetti. Thuram da ama iyi gidiyor arkadaşlar. Yıkılmıyor. Çekiyorlar ediyorlar ama şu adama bakın, dokunuyor ama Thuram daha güçlü ondan. Bitiren adamımız da güzel bitirdi. Sağına çekip vurduk. Güzel bir gol vuruşu yaptı. Thuram çok güçlü. Biraz da biraz daha bitiriciliği iyi olsaydı keşke. doksanların üzerine çıkarsalardı.
The attendance for this match was eighty thousand one hundred thirteen.
Orada adamımız girdi araya ama pası iyi veremedi. Önü kapatalım. Tam kapanmadı ön ama çok kötü vuruş gerçekleştirdi vuran. Ronaldinho gerilmedi de durduğu yerden vurdu. Çok zor. Chelsea attığı bir gol vardı durduğu yerden ama tabii biraz daha yakın mesafedeydi. Böyle unutulmaz gollerden bir tanesi Ronaldinho'nun. Arda'nın pası. Tekrardan Arda. Ben şuta bastım zannettim. Sonradan basınca da yumuşak oldu. Ben son anda fark ettim algılamadığını.
Two added minutes has been indicated.
Hadi be Arda aldı. Korner. Hakem ver, evet. Uzatma bitti ama son bir şansımız var arkadaşlar. Korner. Şöyle çizdim. Burn geldi, vuramadı. Ah be Burn. Biraz daha Burn'e doğru gitseydi ya da bireysel talimat versek altı pasa daha mı iyi olurdu? Larsen gol attığı için yedi buçuk, Thuram asist yapmıştı. yedi derece. Rakip de Suarez yedi buçuk, Messi yedi. Çok güçlü bir kadrosu vardı rakibin. İkinci rakibimiz geldi. Hayalet elli bir. Fenerbahçe Spor Kulübü kolektif gücü de üç bin yüzün üzerindeydi arkadaşımızın. Form durumuna baktık bu şekilde. Ferran Torres'i ileride kullanabiliyoruz. Açık yapalım. Biraz daha ileri alayım ben.
Bu adamlarımız böyle kalsın şimdilik. Rakip dört bir bir dört ile geliyor. Kenarda da bu isimleri var. Hadi geçti. Thuram atarsın. Ah be Thuram. Vuramadı Thuram. Vurması da gerekirdi. Aslında Larsen'e de vurdum da dedim ki Thuram'la biraz garanti yapalım. Thuram atsın hem de gol. Yine Babadi. Bu adamın seviyesi biraz daha iyi olsaymış keşke. İlk defa orta yapıyoruz sol bekimizle. Bir kafa vuruşu gelmedi. Şu Burn'le önünü kapatalım. Fiziği koydu Burn. Orada aldık. Patrick Vieira. Thuram. Larsen gidiyor. Larsen. Larsen. Top ağlarda. Larsen de fizikli bir isim ya arkadaşlar. Stoperler çekiyor mekiyor ama adamın dengesi hiçbir şekilde bozulmuyor. Hatta onları bir de arkasında tutuyor eliyle koluyla. Yaklaştırmıyor bile. O anlamda güzel. Frimpong'u döndüremedik sadece. Biraz böyle bağlantıdan kaynaklı. Hadi be, geçemedi. O pas bir geçse kaleciyle karşı karşıya kalacaktık. Faulü ben yapmışım. Aslında çarpıştı adamlar. Çarpışma ama hakem faul dedi. Rakip tehlikeli bir yerden frikik kazandı. Kaleye doğru, of, çok fena gol yedik. Frikikten çok nadirdir gol yemişliğim. Uzun süre sonra, aylar sonra gol yedim ben. Ben frikikten en son ne zaman gol yedim hatırlamıyorum arkadaşlar. Çünkü zordur da oyunda frikikten gol atmak. Yani o faul pozisyonu da tartışılır. Çarpışmaydı. Benim maçlarda çarpışmalara çok faul kararı çıkıyor. Bana göre normal, yani devam ama öyle bir gol attı ki rakip. Barajın üstünden attı. Kurtay'ı geçti. Çok zor bir şey gerçekleştirdi rakip. Kalecimiz de iyi bir kaleci. Barajın üstünden. Tebrik ederim. Thuram bunu atacaktı Thuram. Falsolu yolladık. Kaleci kimse, rakip kaleci çok güzel çıkardı. Thuram'la kaçırdık bunu. Orada son anda ayağına çarptı. Az bir şey daha topu kaldırsaydık demek ki gol olacaktı. Sayaklı bir isim Ferran Torres kullanıyor. Altı pas dedik. Şöyle çizdim. Çok arkaya gitti ama son müdahale rakipten olabilir.
Two added minutes has been indicated.
Bence rakipten rakibe çarp, çarpmamış bizden.
Bir kafa vuruşu olmadı. İstediğimiz gibi kafa vuruşu gerçekleştiremedi. Ortada çok sert değildi. Yumuşaktı. Babadi. Larsen döndü, verdi pası. Geçti. Madsen falsosu sol ayağla vurdu adam. Bir kafa vuruşu direkt ama bu gol olmalıydı. Faul de yapar gibi olduk ama tam yapmamışız. Faul yaptım. Bu sefer ben ittirdim arkadaşlar. Bir de sarı gördüm. Dedim omuz atayım ben. Faul kararı çıktı. Kaleye doğru yolladı. Bu sefer kalecimiz yemedi. Rüdiger'e doğru gelmedi. Frimpong çalımın üstüne şutumuz, çok güzel bir gol. Muhteşem bir gol Frimpong'dan. Rakip bunu geçmeseydi keşke. Şu golün tekrarını izleyebilseydik. Çok güzel bir gol attı Frimpong. Etkisizdi maçta. Ama santradan yemeyelim. Kalecimiz Courtois'da. Babadi. Savunma boş kale gibi yine atamadı Rummenigge. Kale isabetli vursaydı belki kaleci kurtarabilirdi ama yine de gol olma ihtimali yüksekti. Frimpong'u gösteriyor kameralar. Maçın kahramanı oldu. Bize galibiyeti getiren golü kaydetti. Bayağı da şut oldu maçta. Maçın oyuncusu Frimpong.
Information provided by the local police.
Rakibimiz geldi. Ömer Yılmaz kırk dokuz, üç bin yüz kırk üç kolektif gücü var. Rakibimizin kadro çok sağlam. Bayağı iyi bir kadrosu var. Uzun topla kontra ile başlayalım arkadaşlar maça. Şöyle dizilişte bir şeyleri değiştirsek mi dedim. Santrafor'a alsak. Bu adam sağda oynasın bari. Hızlı değil. İleride Ferran Torres, Thuram ikilisi, sağda da o adamımız. Bir böyle deneyelim bakalım. Sol tarafı çok kullanmayacağız ama sağ taraftan, yani o forvetimiz de içeri girerse belki üçleyebiliriz orayı. Kenarı görsek Frimpong. Aşağı doğru bir şut. Şut. Vurana kadar Bayı aldı. Arda Güler'le geliyor rakibimiz. Ortası kalecimiz Courtois'da. Larsen'in oraya koymamızın avantajı şey oldu. Boyu uzun ya arkadaşlar. Hava toplarına vuruyor en azından.
Top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
Orada pas geçmedi. Alırız. Ferran Torres çok sert vuruş. Rakip çıkarken orada hata yaptı. Ve Ferran Torres düzgün sert vurdu. bir sıfır öne geçirdi bizi. Larsen sağ açıkta tamam hızlı falan değil arkadaşlar ama hava toplarına falan çıkıyor vuruyor. O güzel oluyor. Ha, oraya uzun attığımızda bekle eşleştiği için de rahatlıkla vurabiliyor.
Ferran Torres'in pası ama yok. Thuram'a geçmez. Babadi. Ya ben Babadi'yi çok beğendim. Keşke biraz daha yüksek seviyeli olsaydı. Hadi be Thuram. Thuram. Thuram olmadı. Son vuruşu biraz daha sert yapamadı. Ferran Torres indirdi. Babadi. Babadi'ye doğru. Hadi Babadi. Arda Güler'in önünden aldı. Bir vuruş gelmedi. Thuram, Thuram'a hiç yakışmadı. Ona vuracaktı Thuram. Bir şekilde zamanlamayı ayarlaması gerekiyordu. Babadi'nin o kadar emeği boşa gitti.
Büyük bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmedi.
John Wick filminde de, de karakterin hani bir lakabı vardı arkadaşlar. Babalı bir şeydi ama hatırlayamadım. O aklıma geliyor Baba diye söyleyince de. Adam her yerde Babadi, asist yapamadı. Adı da güzel böyle. Yani Türkçeden babadan da geliyor ya arkadaşlar. Bir de hep John Wick'teki o karakter aklıma geliyor da bakmak lazım. Hani baba baba ile başlıyordu ama devamını hatırlayamadım. Altı pas diyelim. Şöyle ters çizsek. Bir kafa gelmedi. Orada pas geçmedi. Şut şansı arıyor büyük ihtimalle. Hadi Patrick Vieira. Offside yoksa Thuram'a doğru yolladı. Thuram offside'mış. Keşke olmasa. Thuram yine bir şekilde güçlü fiziğiyle kurtardı kendini. Çok az farklı offside. Son vuruşlara da biraz daha iyi olsaydı keşke. Gol atamadık galiba üç maçtır. Önü açılıyor. Çok iyi pas. Kalecimiz. Oo, çok iyi kurtardı. Ama üstüne vurdu. Kenara vursaydı gol. Tabii o an hızlı bir şekilde şuta bastı büyük ihtimalle. Kalecinin üstüne gitti Arda Güler. Son şutu çeken isim.
Kalecinin ne yaptığını
Tam üstüne gitti kaleci Kurtağ'ın. Bizler için şans anıydı.
Substitutions taking place.
Skor da çok tehlikeli bir sıfır. Rakip attan eşitliği sağlayacak. Yerden de pas versek gelişine Bellingham oyuna girmiş.
Maçın sonu yaklaşırken skor bir sıfır.
Uzaktan Patrick Vieira ile çok sert bir şut tam da kalecinin kucağına gitti. Hadi be Arda Güler. Arda, Arda kurtardı. Hadi be, orada olmadı. Bir anda kalabalıklaştılar. Ve maç bitti. Son anlarda ikiyi de belki atabilirdik. Arda'nın da asisti güme gitti orada. bir sıfır çok tehlikeli bir skor. Rakip bir an üst üste şutlar çekmişti arkadaşlar. Arda Güler'le köşeye vursa goldü. Üstümüze vurunca maçı biz kazandık. Yoksa berabere de bitebilirdi. üç şut, dört şut var.
Attendees, this is a lost children's announcement.
Player of the Week futbolcularımız içerisinde isminden dolayı biraz da böyle babayla başladığı için hoşuma gitti.
Please keep your eyes on your children during a match at all times.
Babadi. Çok beğendim ben Babadi'yi. Seviyesinin hakkını veriyor. Biraz daha iyi seviyesi olsaymış iyiymiş. Çok çalışıyor. İleri geri gidiyor. İleride umarız yani yüksek seviyeli gelir kendisi. Etkili kullanırız. Isaac. Aslında Isaac diyorlardır belki de adamımıza ama biz Babadi dedik. Ferran Torres, Courtois. Öne çıkan isimler bizde. Babadi'nin özelliklerine şöyle hızlıca bakacak olursak arkadaşlar. Boşluk kollayanmış. O yüzden de sürekli rakip ceza sahasına gitti.
Buralar güzel ama adamda pas da vardı. Hızı da vardı. Yani savunmada belki öyle çok yüksek özellikleri yok ama ileride hep kendini gösterdi koşullarıyla. Hücumlarımızda muhakkak bir pasa dokundu, pas verdi, bir şeyler yaptı. Savunması çok kötü ama yine de bazı yerlerde pas aralarına girdi. Rakipten top kazandı. Becerileri falan da güzel. Kaç yaşındaydı Isaac Babadi? on dokuz yaşında. Umarız ileride çok daha yüksek seviyeli kartları gelir. Bazı oyuncular böyle bug'lı gibi hissettirir ya kendini arkadaşlar. Babadi'yi ben öyle şu an kullandım. Bayağı seviyesinin üstünde performans sergiledi. Yani doksan üç değil doksan yedi doksan sekizlik gibi oynadı. Ferran Torres de şık bir gol kaydetti. Bir maçımızda da galiba doğru galibiyeti getiren golü Frimpong atmıştı. Yeni transferlerimiz bazı maçlara damgalarını vurdular. Thuram'la şöyle son vuruşlarda sıkıntı yaşadık. Biraz daha etkili vursaydı iyiydi. Ama Thuram güçlü fiziğiyle rakiplere karşı yenilmiyor. Fiziksel temas değeri çok iyiydi Thuram'ın. Fiziksel temas kaçtı? doksan üç. <laughs> Bazı stoperlerde böyle değil arkadaşlar. Dengesi de yetmiş. Bu diğer adamımız da fena değildi. iki de gol kaydetmişiz. Fiziksel olarak güçlü, hava hakimiyeti var. Zıplama da var. Boyu da kaçtı. Mesela sağ açığı aldık. Oraya uzun attığımda çok rahat indiriyordu. Ama yavaş bir isim. Keşke biraz daha hızlı olsaydı adamlarımız. Thuram'ın da son vuruşu biraz daha iyi olsaydı muhteşem kart olurmuş. Diğer özellikleri çünkü gerçekten güzeldi. Oyuncularla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Çıkardığınız Player of the Week futbolcularını kullanıyor musunuz? Ya da bu zamana kadar en çok kullandığınız Player of the Week kartlar kimlerdir? Bunu uzun süredir kullanıyorum ya da yedeklerden oyuna dahil ettiğiniz Player of the Week kartlar varsa yorumlarını, bilgilerini bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.